Asker.
Evet, Nursultan Asker geliyor. Nursultan'ın da 1.74 boyunca 25 yaşında 4'e 1'lik karneye sahip. O da yine aynı şekilde tecrübeli bir sporcu. Ama Nursultan'la alakalı şunu söyleyebilirim Ege. Daha önceden kurucusu Habib Nurmagomedov, yani MMA'nin efsanelerinden, en iyilerinden biri olan Habib Nurmagomedov'un kurucusu olduğu Eagle FC'de galibiyeti var. Hani büyük liglerden gelen bir dövüşçü.
Tabii yine çok eğlenceli bir maç izleyeceğiz. Yani Mustafayev toplamda 11 pro maçı var ve sadece 23 yaşında. Nursultan Asker dediğin gibi Eagle FC'de maçı var.